Ah, amanın hoş geldiniz. A101 marketlerde bu haftaki haftanın yıldızlarından ben size buradan söyleyivereceğim. Ben koşturuyorum, böyle indirimlerlerde var. Böyle dergiler çıkıyor, indirimler çıkıyor. Hincik A101 harca harca bitmez. 9-15 Ocak Cumartesiden Cuma'ya olan broşürdeki haftanın yıldızlarını ben size deyivereceğim de öyle pahalı pahalı, hepimizin parası kıymetli. Öyle uygun fiyata alırsak ihtiyacımız olanlar, emme pek de ucuz diye öyle her şeyde kapışmayın yani. Hani lüzumsuz şeyleri de ucuz diyerekten almayın. Gene bütçeye de dikkat etmek lazım diyorum. Başlıyorum saymaya haftanın yıldızlarını A101 Marketing. Neymiş? 9 Ocak'tan 15 Ocak'a kadar olanlarmış. Hemen bir kaymak diyorum. Kaymak 7.50 TL. Dilimli sucuk, piliç dilimli sucuk 6.25 TL. Dondurulmuş elma dilim patates 5.50 TL. Murat Bey burgu peynir 11.50 TL. Jöleli bisküvi 3.15 TL. Nimet pasta çeşitleri, pasta altı çeşitleri diyor. O da 4.50 TL. Nescafe kahve çeşitleri de 6.25 TL. Hincik geldik mi bir de 32 GB'lık Smart USB bellek diyor. O da 32.95 TL. Amanın şampuan da var. Dove şampuanlardan 3 tane çeşidi var. O da tane fiyatı da 15.90 TL. Heh, çamaşırlarımızı da yıkarız mis gibi. Tursil toz deterjan var. 9.95 TL. Haftanın yıldızlarını saymaya devam ediyorum size ben. Hincik aman bir şah ayran ne güzel olur, lıkır lıkır aman dikiveririz de. 1500 mililitremiş diyor. Yani 1,5 kilo demek ki 4.25 TL diyor. Bir şah marka yoğurt diyor. Tam kıvamında homojenize yoğurt diyor. 3 kiloluk 12.95 TL olaraktan satıbatı A101 markette. Amanın Tarabya tam yağlı taze kaşar 14.50 lira diyor. Ahir üçgen peynir diyor. Onda da böyle çeşitleri varmış. Çörek otlu, dereotlu ne? 8.50 TL diyor. Murat Bey tel peyniri. Onda da gene ne kadar demiş? 250 gramlık 11.45 TL. Torku tam yağlı beyaz peynir 24.95 TL. Bunda da kilosu bu kadar. 1 kiloluk bunda. Ah amanın piliç kokteyl sosis 5.75 TL yarım kiloluk. Balık dünyasından dondurulmuş karides 500 gram, o da 13.45 TL. Bizim adama diyorum da amanın karidesine ne yiyeceğiz diyor, ben bilmiyorum diyor. İnşallah yeriz biz de alırız bu sefer bakan bir. Heh, Pınar Kido aromalı süt çeşitleri diyor. 1.45 TL adedi. Oh oh hindi salam da varmış Pınar'ın 11.25 TL. Çemenini de sıyırmışlar dana bastırma. Ondan sonra baş tacı markasından 13.25 TL'ye de satışa sunuvermişler.
Gitmeden de böyle buradan bakarsanız, dinlerseniz sizin için daha rahat olur. Hincik diyelim ki markete gittim ben. 10 liradan veya 10 liranın üzerinde bir alışveriş yaptım diyeyim. Zaten ne olacak, bir sakız bir şey alsan bile 10 liralık bir şey alıyorsun illaki. Amanın pahalı her şeyler. Yani burada 10 lira ve üzeri alışveriş yaptığım zaman bana bir sürü avantajlar varmış. Onlardan ben sayıvereyim size. Ah ah çay var. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay, hem de 100 tane varmış içinde. 12.95 liraya veriyorlarmış. Aslında 25.50 TL'ymiş. Bayağı da bir güzel indirimli. Yine 10 lira ve üzeri alışveriş yaparsam eğer yayla yerli pirinç Osmancık. Onda bir kilosu 15.25 lirayken ben 8.45 liraya alabileceğimişim. Bunu da ben size söyledikten sonra ne yapıyorum şimdi? Haftanın A101 market. Ah amanın harca harca bitmez. Saymaya haftanın yıldızlarını saymaya devam ediyorum. 9-15 Ocak arası. Salça, ah salça. Acı biber salçası, bir de tatlı biber salçası var. Ondan da fiyatlarında %36'ya kadar indirim olmuş. 17.90 TL. Ondan sonra siyez bulgur diyor. O da 6.95 TL yarım kiloluğu. Amanın makarna spagetti. Onda da gene 1.95 TL. Ah Sinangil buğday unu 2 kiloluk 8.45 TL. Damak var, bir de çikolata var fıstıklı. Ay Antep, onu da herkes pek sever ya. Hep sorarlar, öyle de sevmeyen var mı diye sorun ben de damak. 3.95 liraymış, %43 lira indirim varmış. Bayağı da indirim var. Bunu kaçırmamak lazım. 2.25 liraya damak çikolata. Onu da saydıktan sonra bakalım taneler var haftanın yıldızlarında. Ah oh oh. Aman temizlik bu aralar pek ellerimiz kollarımız her yerlerimiz ağrıyor evlerde. Sil bakam, süpür bakam, yıka bakam, temizle bakam. 9-15 Ocak. Amanın harca harca bitmez A101. Ondan sonra haftanın yıldızlarından geliyorum şimdi en çok işimize yarayacak şeyler bizim böyle kadın kısmısının da. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri diyorum. %34 indirim var. 17.95 TL. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 30'luymuş. Bunda da %33 indirim var. Bayağı bir indirmişler bunları 25.45 TL'ye. Domestos pek kullanıyoruz çamaşır su bu aralar. Ultra çamaşır suymuş hem de. 18.25 liraymış bunun fiyatı da. %27 indirimden. Mis bulaşık deterjanı, bu da elinizde yıkarken 1 litrelik 7.45 TL'ye haftanın yıldızlarında satışta yerini almış.